Bu yayın kesitleri T R T Spor kanalından alınmıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Beşiktaş'ta da transferde dikkat çekici bir hareketlilik var. Siyah beyazlı kulüp Daniel Amartey ve Halil Dervişoğlu ile anlaşma sağladı.
Beşiktaş'ta transfer çalışmaları yoğunluk kazandı. Emre Can Bulut'u kadrosuna kattığını açıklayan siyah beyazlılar iki oyuncuyu daha renklerine bağlamaya çok yakın. Beşiktaş, Daniel Amartey ve Halil Dervişoğlu ile anlaşma sağladı. Amartey ile el sıkışan yönetim Ganalı stoperi teknik direktör Şenol Güneş'in onayına sundu. Deneyimli çalıştırıcı Amartey transferine izin verdiği takdirde yirmi sekiz yaşındaki futbolcu Almanya kampında yer alacak. Daniel Amartey, Ocak iki bin on altıdan bu yana Leicester City forması giyiyor. İngiliz temsilcisiyle sözleşmesi sona eren Ganalı futbolcunun bonservisi elinde bulunuyor. Beşiktaş'ın anlaşma sağladığı bir diğer futbolcu ise Halil Dervişoğlu. yirmi üç yaşındaki oyuncunun kulübü Brentford'la görüşmeler devam ediyor. Halil Dervişoğlu'nun İngiliz ekibiyle bir yıllık sözleşmesinin kalması nedeniyle Beşiktaş bu transferi uygun bir bonservisin yanı sıra sonraki satıştan pay şeklinde tamamlaması bekleniyor. Geçen sezonu Championship ekiplerinden Burnley'de geçiren milli futbolcu dokuz maçta bir gol atmıştı.
Bir iddia da İtalyan basınından geldi. Beşiktaş'la ilgili olarak siyah beyazların Ante Rebic için girişimlerini hızlandırdığı öne sürüldü.
Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor. Siyah beyazlılar sezona iddialı bir kadroyla girmenin hesaplarını yapıyor. Bu dönemde stoper transferine yoğunlaşan Beşiktaş için İtalya'dan başka bir iddia geldi. Habere göre siyah beyazlı ekip Ante Rebic için girişimlerini hızlandırdı. Beşiktaş'ın şu ana kadar Avrupa'dan beklediği teklifleri alamayan Hırvat futbolcuyu bir yıllık kiralamak istediği öne sürüldü. Beşiktaş'ın bu transferde ısrarcı olduğu ve yönetimin deneyimli futbolcunun üç buçuk milyon avroluk maaşını aşağıya çekmeye çalıştığı dile getirildi. Ante Rebic'in Milan'la olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Öte yandan Beşiktaş çalışmalarını Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde başladı. Siyah beyazlılar yedi Temmuz'a kadar hazırlıklarını İstanbul'da sürdürecek ve ardından dokuz Temmuz'da Almanya'nın Grassau kentine gidecek. Beşiktaş, Almanya'daki hazırlıklarını yirmi bir Temmuz'a kadar sürdürecek.
Trabzonspor da günde çift idmanla hazırlıklarını sürdürüyor. Gelen son haber, izni bitmesine rağmen takıma katılmayan Muntasır Lahtimi hakkında noter tutulması. Ee, noter tespiti ile ilgili detaylar da bu dönemin yine dikkat çeken detaylarından biri olur. Ee, hazırlık kamplarında da yine hangi futbolcu kadroya katılacak, e, transfer ona yetişecek mi, yurt dışı kampına yetişecek mi? E, detayı da yine aynı şekilde bütün bunlar da dikkatle takip edilir her kulüp için.
Ee, Şenol Hoca da Şenol Hoca da kalmasını istiyormuş Redmond'un.
Almayabilirler inşallah.
Şampiyonluk için lazımmış abi. Hürriyet gazetesinde vardı o.
Kalsın ya, verirse para. Böyle yazarlarsa çok ister.
Onu da vereyim mi İbrahim?
Icardi on milyon istiyormuş ya.
Kalmanı çok.
Öyle bir haber okudum sabah.
Şampiyonluk için takımda olman gerek demiş Redmond'a.
Ne yaptı ki? O kadar önemli mi? O işler mi yaptı ya? Yaptı mı o kadar?
Yani ligin ikinci yarısındaki performansı diye <laughs> söyleyeceğim ben sana, ne yaptı diyeceksin.
Büyük ihtimalle yerine daha pahalı bir oyuncu bulmamak içindir.
Oyunu değiştirdi bu arada Beşiktaş. Ondan dolayı da Redmond biraz etkili hale geldi.
E ona göre başka bir oyun daha bulunur. Başka kim varsa elde yani. Yoksa gelmeyecekse yani. Gelecek alabiliyorlarsa, kalabiliyorsa kalsın ama çok para bunlar ya bizim bütçelere göre. Yüksek paralar yani. Yani üç,
Umut Nayır Hırvatistan'a gitti geldi diye mesaj atmış da Volkan. Gitti oynamadı geldi mi oynadı mı çok durmadı mı Umut?
bilmiyorum, hatırlamıyorum ya ben böyle şeyleri. Hatırlamam yani.